Merhaba arkadaşlar, Üç Dost 2 kanalımıza hoş geldiniz. Ben Merve. Arkadaşlar bugün sizlerle lip balmlarım, lip glosslarım ve rujlarım diye bir video yapacağım. İlk olarak hepsini sakladığım şöyle bir kalem kutum var. Bu şekilde sınırları. İçinde yani var yani çok fazla yok benim de. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle rujlarımdan başlamak istiyorum. Ben çıkartayım. Şöyle iki tane ikisi de Avon'un şöyle iki tane rujum var. İlk şundan başlamak istiyorum. Bu Avon Color Trend'in Kiss and Go diye bir serisinden. Yani Color Trend'in o serisinden. Şu şekilde kapı sesleri geliyor, özür dilerim. Şu şekilde kaç numaralıymış? Kaç numara olduğunu yazmıyor. Evet, şu ben numaraları hiç bakmam. Şu şekilde arkadaşlar, ben bunu bayağı kullandım. Şöyle şu kadar kaldı. Rengini hemen rengi görebiliyor musunuz? Bir dakika. Rengi şöyle bir şey, böyle biraz parlak. Ama dudağınıza çok bir renk vermiyor yani. Şu şekilde. Evet. Şöyle. İkincisi ise arkadaşlar yine Avon'un, bunun numarası 14 numarası yazıyor altında. Bunu da bu kadar kullandım. Şu şekilde bu da koyu bir renk. Yani renkleri tıpatıp aynı gibi. Ama şimdi benim elimdeki biraz daha koyu. O da şu şekilde. Evet. Üstteki aradaki renk farkı böyle. Şu şimdi alttaki oldu. Biraz daha koyu. Rujlarım arkadaşlar benim iki tane, yani çok da fazla değil. Şimdi benim dudak nemlendiricilerime geçeceğim. Yani lip balmlarıma. Ben elime alayım. Ya arkadaşlar şu şekilde lip balmlarım <laughs> böyle. Hemen şöyle Nivea'nın Pearly Shine diye bir lip balmı var. Dudak nemlendirici. Bu eski bayağı, yani eski bayağı derken serisi eksi bu kadar kaldı. Bunun renk vermiyor arkadaşlar. Şu parıldayan. Ama dudağınıza hiç renk vermiyor. Bir tanesi böyle. Şimdi bu da Rhapsody Çilek Lip Care diye dudak işte, bu şekilde şöyle bir lip balmı var. Bu da çilek kokuyor arkadaşlar. Oh, rengi şöyle kırmızımsı bir şey.
Bu da renk vermiyor çok. Şöyle bakın, biraz parlıyor bu da. Çok renk vermiyor ama çok güzel çilek kokuyor. Bunu bulursanız tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar iki tane dudak nemlendirici var. Ben bunu eczaneden almıştım. Şöyle Vichy diye bir markanın iki tane var. Şunu ben arkadaşlar benim ruju sürdüğümde dudaklarımın üstüne mecburen şey olması gerekiyor. Bir nemlendirici olması gerekiyor. Çünkü ruj bana yara yapıyor arkadaşlar. Bu rujun üstüne sürdüğüm bu. Biraz şöyle kalıntılı kalmış. Üstüne renk de var. Bu rujun üstüne sürdüğüm bu kadar. Yani bu çok da eski değil çünkü. Bu da normal dudaklarım çatladığında dudaklarıma sürdüğüm. Bunların rengi şeffaf olduğu için yani hiç renk vermez. Gösteriyorum. Bu da dudaklarım kuruduğunda sürdüğüm. Şimdi herkesin bildiği şurasına bir şey takıldı. Çıkaramıyorum ya. Onu çıkarmam lazım. Kuzenim oraya taktı girer diye ama orada kaldı öyle. Bunu çıkarmam lazım. Yüzük soktum. İşte Baby Lips'in Mint Fresh'i mentollü olanı şu şekilde. Bunu da daha yeni aldığım için bu kadar kullanabildim. Herkesin bildiği bu da şeffaf, yani hiç rengi yok. Mesela dudaklarda biraz işte parıldıyor yine. Şimdi herkesin bildiği 7'den 70'e şu şekilde EOS'um var. Honey Dew. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Karpuz gibi kokuyor. Ama neli olduğunu tam bilmiyorum. Bunu bu kadar kullandım. Bunu bayağı kullandım diyebilirim. Avucum içine sürüyorum. Bunun da rengi yok arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Çok güzel. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi ise lip glosslarıma geçeyim. Zaten iki tane lip gloss'um var. Şu şekilde bir tane, ikisi de Avon'un arkadaşlar. Bu Avon'un Glossy Delight diye bir serisinden Lip Juice. Evet. Şu şekilde. Bu sıkınca buradan geliyor herkesin zaten bildiği gibi. Şöyle elime yaptım. Şurada o bayağı parıldıyor. Dağıtayım. Şu şekilde gördüğünüz üzere dudakta biraz etkisi var yani gördüğünüz üzere. Şimdi ise yine Avon'un Galaxy Shine diye bir şey serisinden. Bunun rengi toz pembe gibi şekilde. Tam rengini göstermek istiyorum. Şu şekilde bir rengi var. Bir dakika, böyle tam gelsin istiyorum. Şu şekilde bir rengi var arkadaşlar. Çok güzel. Çok seviyorum. Ruj üstüne ruj sürdüm ama.
Şu şekilde. Parlıyor bu da. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Yine gördüğünüz üzere. Eğer daha çok makyaj tarzı şeyler istiyorsanız videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bir de yorum atmayı, videoyu likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere.